Turşu. Vereyim sana mama ne? Kuzu. Sen anne sinirlendirme. He? Koca tana. Turşu küstün mü sen anne? Tamam gel sana mama vereyim gel. Gel. Vereyim sana mama gel. Tamam gel gel gel. Hadi gel. Küstün mü sen anne? Gel hadi sana mama vereyim gel. Hadi. Kalk hadi kalk. Kalk hadi mamamızı yiyelim kalk. Hadi kalkalım hadi. Hadi anneciğim gel. Gel sana mama vereyim kurban olurum. Küsmeyi de biliyormuş benim tosunum. Gel. Hı. Tamam. Tamam anneciğim vereyim. Yii. Annesi ağzını burnunu yesin annesi annesi annesi. Çocuğum benim güzel çocuğum Allah'ım ballım. Bal dudaklım ağzını burnunu yediğim.